Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şeyler olacak. Arkadaşlar, yarın okullar tatil.
Carl is my name. Geology is my game.
Ne oldu? Hı? Bana 300. <gasps> Oh my god. Arkadaşlar. Bunlar da ne? Evet arkadaşlar, bunları alacağız. Şunu alalım. Hı. 1000 TL para. Oh, çok güzel. Bunu da alalım. 20 tane hediye starı. Ah. Abi bana niye ender verme artık? Abi bana güzel bir şey ver. Abi bana güzel bir şey ver ya. Her şeyi de kötü verdi. Neyse, diğerleri açarız. Şunu alalım. Oh. Yeni kostümünü de aldık. Romantik Dynamike. Çok güzel. Aslında güzel olmuş. Mücevher. Oh, ne güzel. Alalım şunu. Hyper şarj alalım. Hiper şarj. Allah'ım inşallah karakterime çıkar Leon'a. Hadi çık lan. Yes, çıktı. Demiştim ben çıkacağına. Şimdi diğerkini de açacağız. Evet. Hop. Başlıyoruz. Hop, açalım. Bunu da Sprout'a geldi. Sprout'un sarmaşık çiti yakındaki düşmanlara hasar verir. Bu biraz kalitesiz olmuş. Evet. Alalım şunu. Hadi lan, bana güzel bir şey ver. Bana ender verme. Oğlum sen şaka mısın? Bana artık güzel bir şey versene. Bana artık güzel bir şey ver artık. Sıkıldım. Hah, sonunda be. Hadi lan. Ama çok iyi bir şey çıkmadı ama geri de olsun. Sonuçta şeyimizi aldık.
Going in at the deep end, my dude.
Dur lan. Evet arkadaşlar. Nice. İşte bu.